Merhaba arkadaşlar. Deadpool Gaming'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz diyeceğime bir eğlence amaçlı bir video çekeceğiz. Köylülere baskın düzenleyeceğiz. Yani savaş açacağız gibi bir şey var. Şimdi ilk şu evden başlayalım. Şimdi şöyle TNT koyalım. Koy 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 koy. Koy lan koy. Tamam. Tamamdır. Şimdi tak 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 tak, çok pis patladı. Uf, neyse. Ortalık kızıştı şu an. Şu an pigmenleri koyalım ortalığa. Pigmen, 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 pigmen. Tamam. Siz köylülere saldırın. Şu an creeper'ları koy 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 koy. Spamla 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 spamla. Spam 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 spam. Şimdi örümcek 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 örümcek. Şimdi patlamasın da. Creeper'lar creeper'lar. Şimdi ok atalım. Şimdi pum. Neyse. Şimdi buraya TNT'lerle TNT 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 TNT. Bu canavarlar da benim askerimmiş gibi düşünün. Şok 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 şok. Kendi askerime vurdum. Nasıl adamımsa artık. Aha. Aha. Lan lan. Tamam. Bir dakika. Git lan. Daha adam olamamış, artist yapıyor. Neyse. Neyse. Şimdi bayağı bir dağıttık köyü. Uç lan. Heh, tamam. Şimdi TNT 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 TNT, oh yeah. Hadi lan. Heh, tamamdır. TNT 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 TNT. Ha, bura patlamıştı zaten. TNT TNT. <clears throat> Köyün kulesini patlatalım diyorum. Bir dur lan. Lan dur. Işıkları kim kapadı la? Hem yeni skinimizle köyü yok ettik vallahi. Neden mi Hulk skin'i gitti? Hulk skin'i fotoğraflardan silindiği için buradan da Browser'den de silinmiş arkadaşlar. Şimdi patlat burayı. Şuradan da bir tane fitil çak. Zaten oradan gider. Ana gitmedi lan. Neyse, patlat bir tane. Patlatacakları patlatıyoruz. Patlatacakları patlatıyoruz. Creeper'ları patlatıyoruz. İşte köylü yok mu lan?
Allah Allah. Şimdi boşuna bunları yok edelim. Şimdi lav yapalım. Su yapalım. Daha ne yapalım lan? Bu orada dursun biraz. Patlat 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 patla lan. Oo, patla patla patla. Patlamadım lan. Ha tamam. Tamam tamam. Tamamdır. Patla. Aha yavrusu kalmış orada. Obsidian, obsidian. Obsidian, obsidian. Şimdi kapıya bir tane koyalım. Ay ne oldu lan? Çık lan buradan. Neyse. Hemen cicik. Hop hop hop. Oradan koyamıyoruz mu? Gel lan TNT. Hemencik. Hemencik cik cik. Fatma sen bu oyundan cik. Pum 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 pum. Aha patato patato patato. Hemen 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 hemen. Hemen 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 hemen. Ve pum. Pum. Çat çat put pat. Şu an hiç sağlam ev var mı? Yok. Var. Hadi sağlam evleri yok etmecilik. Bu zaten oyunda hep var böyle. Evin yarısı yok yani. Müteahhit de nasıl adamsa. Patla. Patla. Patla lan. Tamam. Şu üç eve de patlatalım ve videomuzu bitirelim. Lan. Tamam. Şimdi şu lavları da koyalım. Videomuz bitsin. Çok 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 çok. Koy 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 koy. Orada da örümcek yok oldu. Şu pigmenlerimiz ölmüyor ya. Yok ol lan. Neyse arkadaşlar, videomuz bitmiştir arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like vermeyi de unutmayın. Görüşürüz.